Elin bir trafik kazası geçiren Samsunspor takımı karşısında Beşiktaş Samsun'a ilk defa çıkıyor. Samsunsporların acısını paylaşıyor ve Samsun takımına başarılar diliyor. Oyuna başlayan takım Beşiktaş takımı. Metin, Şenol, Şenol'un vuruşunda top dışarıda out. Serbest vuruşu kullanıyor Samsunspor. Mahmut, top boşta kalıyor. Orhan ve Samsunspor bir sıfır önde. Maçın yirminci dakikası Orhan'ın attığı golle Samsunspor Beşiktaş karşısında bir sıfır öne geçiyor. Gol Orhan. Orhan golün sevincini trafik kazasından sonra sahalara veda eden Emin'le paylaşıyor. Gol tekrar ekranda. Samsunspor bir, Beşiktaş sıfır. Metin. Metin. Ali. Kaleci Radaça ve Samsunspor savunması. Recep. Rıza. Şenol. Mehmet. Kadir. Metin. Out. Gökhan. Şenol. Mehmet. Tekrar Mehmet. Feyyaz'ın vuruşunda top ağlarda Beşiktaş'ın beraberlik golü. Maçın otuz dokuzuncu dakikası gol Feyyaz, Samsunspor bir, Beşiktaş bir. Gol tekrar ekranda. Maçta otuz dokuzuncu dakika. Serbest vuruşu Beşiktaş kullandı. Metin. Kaleci Radaça. Maçın ikinci yarısı. Mustafa. Mustafa. Top dışarı gidiyor out. Şenol. Şenol. Ve Beşiktaş iki bir öne geçiyor. Maçın elli beşinci dakikası Samsunspor bir, Beşiktaş iki, gol Şenol.
Dakika elli beş. Ali. Serbest vuruş Beşiktaş'ın. Rıza topun başında. Rıza. Feyyaz ve Beşiktaş'ın üçüncü golü. Maçta altmışıncı dakika gol Feyyaz, Samsunspor bir, Beşiktaş üç. Rıza'nın kullandığı serbest vuruş. Yükselen Feyyaz ve Beşiktaş üç bir önde. Burhanettin pasını veriyor Mustafa Engin. Şenol. Feyyaz. Feyyaz top dışarı gidiyor. Recep ve Beşiktaş Samsunspor'u Samsun'da üç bir mağlup ediyor. Samsunspor bir, Beşiktaş üç.
Sağ tarafta top Metin'e geldi. Onda bir taç atışı oldu. Metin bana kullandı. Önüme gelen iki kişiyi geçtim ve topu soluma aldım. Gelişine bir vuruşta top doksana gitti. Güzel oldu. Güzel bir gol olduğunu sanıyorum.
bir sıfır mağluptük ama ataklar devam ediyordu o ara. Sağa solu bastırıyorduk ve on sekiz üstünde bir top yakaladım. Vurmayı düşündüm, vurdum ve top güzel yere gitti. Kaleci uzanamadı. bir bir oldu. Son golde de sağdan Rıza serbest atış kullandı. Defans içinden yükseldim, vurdum. Gol oldu.
Well, obviously we, uh, we didn't want to uh, lose a goal early in the game,
Tabii maçın başında gol yemek istemiyorduk.
and uh, that made it that made it hard for us in the first half, particularly.
Özellikle ilk yarıda bu bizim işimizi zorlaştırdı.
I think that uh, once we equalised, once we got back to bir bir,
Bir bir durumuna gelip eşitliği sağladıktan sonra
uh, our confidence returned.
e, güvenimiz geri geldi.
And when we scored the second goal, um, I felt then we were in control of the match.
İkinci golü attıktan sonra e, maçı kontrol altına aldığımız hissindeydim.
Uh, but it was, uh, it was a difficult game.
E, zor bir maçtı.
You always get a hard game at Samsun,
Samsun'da daima zor maç yapıyoruz.
and uh, with iki deplasman match, it's important to, to win the first one.
Şimdi iki deplasman maçımız vardı. İlkini kazanmak bizim için çok önemliydi.
So it was a very important uh, üç puan for Beşiktaş.
Ee, çok önemli üç puan kazandı Beşiktaş.